Ne oluyor burada?
Bir dakika, burada ne oluyor? Ne yapacağız şimdi?
Sakın sesini çıkarmıyorsun. Bizler bu bankayı soyacağız. Eğer tuşu tuşu bastığını görürsem silah kafana indiririm. Tamam mı? Ta, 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 tamam. Hadi beyler, hadi beyler, hemen bu bankayı soyup gitmek istiyorum. Yoksa bu lanet olası adam hemen tuşa basabilir. Lan kartı versene. Lan yanlışlıkla iki tane aldım. Şunu sil. Heh, heh, alayım. Heh, açtım. Ah, lanet olası bu lazeri de koymuşlar anasını satayım. Allah. Neyse Allah kahretmeye ya. Hemen şuradan banka şeyini yapmam lazım. Lan oğlum. Hemen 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 şu yatağa koymalıyım yatağı. Lan yatak nerede anasını satayım? Heh. Lanet olası polisler gelmeden. Şu yatağa koysana. Ha? Allah kahretmeye. Ya bu da olmuyor ki. Bu da olmuyor. Hadi. Hızlı ol, hızlı hızlı. Allah'ın belaları böyle mi yerleştirilir? Lanet olsun, lanet olsun ya. Ah! Delireceğim abi. Şu yatağı koy yeter. Ne? Eh. Allah sikerim böyle işi, yemin ediyorum ha. Şu yatağı koy, şu yatağı koy, koy. Ay amına koyayım ya. Buradan geçmiyor muyuz? Anasını sattığımın oyunu. Artık geçiyordur. Ananı satayım. Lan oğlum ben bunu üç dakikalar için mi yapıyorum amına koyayım?
Heh, sonunda geldim. Bacon oğlum hemen şu bombayı al patlat.
Tamam efendim. Ama şöyle yerleştiriyorum. Ha, patlattım. Hemen şimdi bunları alayım efendim. Aldım efendim.
Aferin sana Bacon. Şimdi buradan hemen kaçmamız lazım. Tamam mı Bacon? Neyse. Hadi şuradan bir kaçayım uşağım. Ya buradan da kaçarsam var ya çok iyi olacak. Heh. Ee, biz buradan nasıl kaçacağız Bacon? Oh be, sonunda kaçtık. Neyse şöyle bir arabaya binelim Bacon. Bacon arabaya bindin mi?
Evet bindim efendim.
Aferin sana Bacon. Şimdi bizim mekana soracağız. Sen de bana o sırada ne kadar para olduğunu göster, tamam mı Bacon?
Tamam efendim.
Bacon akıllısın ha. O bankadaki çalış çalışana ne oldu peki? O ne mi?
Onu vurdum efendim.
Ne yaptın, ne yaptın?
Onu vurdum efendim.
Bacon sen gerizekalı mısın?
Evet efendim.
Zaten öylesin de neyse. Neyse şöyle inelim. Bacon bana şimdi paraları göster.
Patron, yemin ediyorum ki bu kadar para var. Cidden. on bin dolar mı? Bir milyon elmas var.
Güzel para Bacon. Neyse ben aşağı kata ineceğim. Sen burada kal, tamam mı? Bizim araba, arabaya bir şeyler yaparsın.
Tamam efendim.
Neyse şöyle gidelim, paraları şuraya koyalım. Ah. Lanet olası kasayı şöyle, tamam. Şöyle gidelim, şu bacon'ı bir kontrol edelim.
Efendim.
Ne var lan gofret Bacon?
Efendim bir dahaki soygunda ben de gelecek miyim?
Hayır pe Bacon, ben buna izin vermem.
Ya ama efendim.
Hayır dedim Bacon.
Tamam efendim.
Gofret midir nedir ya? Delireceğim ha.
Efendim.
Ne var lan Bacon?
Efendim te efendim telefonda konuşsak olmaz mı?
Olur Bacon da. Neyse ben şimdi başka bir yeri soymaya gidiyorum Bacon. Beraber konuşuruz sonra.
Tamam efendim. Ben şimdi kapatıyorum. Tamam, bay bay.
Bay bay Bacon. Aslında sıçayım, az önce bir araba bize çarpıyordu ya. Bu lanet olası arabaya iki milyon lira verdim. Araba yetmiş ile gidiyor anasını satayım. Şuradan bir bomba alayım. Şimdi patlatalım. Ara Bacon.
Ne oldu efendim? Sordum.
Soydun mu dik?
Dükkan efendim.
Soydum soydum. Soymaz olur muyum?
Çok akıllı, çok akıllısınız efendim.
Sağ ol Bacon, sağ ol. Neyse başka soyulacak bir yer var mı Bacon? Şu senin yanında bir tane.
Daha da dükkan var.
Bacon senin sesin neden öyle?
Ben doğuştan sesim böyle efendim.
Tamam Bacon, burayı da soyuyorum Bacon.
Tamam efendim.
Şöyle sayalım. Bacon, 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 Bacon.
Efendim efendim.
Dükkanı soydum.
Aferin efendim.
Ne diyorsun sen?
Pardon efendim. Efendim peki bu paralarla ne yapacaksınız?
Kendime bir Bugatti alacağım Bacon'cığım.
Oo, güzel hayal.
Ne hayal lan? Abartma sen de. Bu hayal değil, bu gerçek olacak Bacon.
Tamam efendim. Siz nasıl derseniz öyle olur.
Efendim?
Ne oldu Bacon?
Şey, ben birine aşık oldum.
Ne? Kime aşık oldun gene?
Bankada hani bir tane kız var ya, siz görmediniz.
Ee?
İşte ben o güzelliğe aşık oldum efendim.
Tamam Bacon, siz neredesiniz?
Efendim ben o güzellikle şu anda sevgili oldum ve onunla birlikte çıkıyorum.
Bacon ben senin tamamına koyayım. Ya bak burada abim banka soyuyor, senin yaptığına bak, ağzına sıçtığımın Bacon'ı.
Ama efendim o güzellik çok güzel, siz de aşık olursunuz.
Aşkım aşkım gelin beraber kavga edelim. O onun sesi mi Bacon?
Evet efendim.
Ay merhaba merhaba Robin Bey. Bacon benim ismini nereden tanıyor?
Şey ben onun ismini söyledim.
Ne yaptın ne yaptın?
Senin ismini söyledim.
Peki onunla evleneceğim mi?
Evet efendim.
Seni ben tamamına koyayım ya. Oğlum şerefsiz. Neyse bir sisteme gireyim, ne kadar para varmış şurada. Ha, on milyon dolar.
On milyon dolar mı? Efendim o, o parayı bana versenize.
Niye?
Şey ben şimdi sevgilime bir makyaj malzemeleri alayım.
Yürü git lan, gofik. Neyse. Videomuz bu kadardı. Kanala abone olup like atmayı umarım. Öptüm sizi. Bay bay. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Hadi bay bay.